Engin Kuduğ, Bergama 1968 doğumluyum. Doktor Ahmet Kuduğ'un oğluyum. Babam 1980'li yılların başına kadar Sümerbank'ın doktoruydu. Doktoru olarak görev aldı. Benim için babamla beraber fabrikaya gitmek, Sümerbank'a gitmek çok eğlenceli, çok heyecan verici, çok güzel zamanlar sağladı bana. Çok mutlu olduğum bir dönemdi. Benim için 70'li yıllar, 80'li yılların başı fabrika demekti. Bergama için fabrika, Sümerbank fabrikası çok çok önemli bir değer. Çocuklu yaşlarda olmama rağmen fabrikanın değerini hissedebiliyordum. Çünkü yaşayabiliyordum. Birebir yaşayan bir insan olarak bunu gayet rahat söyleyebilirim. Benim için küçük bir Amerika gibiydi orası. Gerek asfaltındaki o kalite, gerek o kaldırımındaki düzen, gerek bitki örtüsü, peyzaj, binaların güzelliği, tek katlı binaların gizemi. Benim için çok çok önemli, çok güzel şeylerdi. O zamanlar benim ilkokul çağlarımdı. İlkokul çağlarımda da Özlem adında çok sevdiğim arkadaşımın babası orada çalıştığı için Özlem de oradaki lojmanda kalıyordu. Ve babam fabrikaya gittiği zaman hemen arabasına hiç sormadan binerdim. Ve fabrikada direkt babamın muayenehanesinin bulunduğu binayla lojmanların tam ortasındaki oyuncaklarda oynardım. Oyun alanında oynardım. Orada kaydıraklar vardı, salıncaklar vardı, tahterevalliler vardı. Ve orada farklı arkadaş gruplarım vardı. Onlarla da beraber olmak benim için çok keyifli, çok eğlenceliydi. Babamın bulunduğu, muayenehanesinin bulunduğu binanın içerisinde bir de kreş vardı. Bu kreş hemen binaya girdikten sonra sol tarafta bulunuyordu. Biraz daha ilerleyince binanın sonunda da babamın muayenehanesi vardı. Birazcık babamın muayenehanesinden bahsetmek istiyorum. Babamın muayenehanesi sol taraftaydı. Girdiğiniz zaman hemen sağ tarafta hastaların muayene edildiği beyaz muşambayla örtülü bir hasta yatağı vardı. Baş tarafı biraz daha kalkıktı. <laughs> Çok fazla detaya giriyorum bilmiyorum ama ben anlatmaktan keyif alıyorum. Tam karşıda, yani odaya girdikten sonra hemen tam karşıda babamın masası vardı. Masasının sağ tarafında Metin abi vardı. Metin abi babamın asistanlığını yapıyordu. Babamın yanında çalışan birisiydi. Ve ne zaman oraya gitsem mutlaka o kıvırcık saçlarıyla, tombul yüzüyle, sevimli ifadesiyle hep hoşuma giderdi onu görmek. Babam sürekli hastalarını görürdü. Ben de hemen sol tarafa geçerdim. Babamı izlerdim. Babamın orada oranın doktoru olması benim için bir gurur kaynağıydı. Çünkü babama herkes çok büyük bir saygı gösterirdi. Benim de bu hoşuma giderdi. Ben Doktor Ahmet Kuduğ'un oğluyum derdim.
Babamı izlerdim. Babamın kullandığı cihazları incelerdim. Stetoskopu mesela. Ben de bir gün acaba doktor olup bunları kullanabilecek miyim falan diye düşünürdüm. Babamın tansiyon aletleri, işte ağzı açıp o cihazın adını bilmiyorum, ağzının içine baktığı çubuk, aynalı çubuk. Onlar hep ilgimi çekerdi. Onlarla da oynardım babamın görmediği zamanlarda. Babamın yanında eğer sıkılırsam da çıkardım. Zaten hemen babamın bulunduğu odanın bir ilerisi kreşti. O kreşteki çocukları izlemeyi severdim. Onlara gösterilen ihtimam, o şefkat, o oyunlar, şarkılar, onlara anlatılan hikayeler, çocukların mutluluğu, sevincini izlemek benim için çok büyük bir keyifti, çok güzeldi. Oradan çıkardım. Binaları dolaşırdım. Kendi başıma keşfederdim fabrikayı. Bu da benim için çok güzel, çok keyifli zamanlardı. Kimseden izin almadan o büyük büyük binaları dolaşmak da sanki benim için bir enteresan bir maceraydı. Hayatımın en büyük korkularını da <laughs> bu binaların arkasında yaşadım. Bu binaların arkasında dehlizler vardı. Bu dehlizlerden dumanlar çıkardı. Ve ben <laughs> korka korka kafamı uzatarak <laughs> o dumanlar neden çıkıyor, orada ne oluyor bilmediğim için o korkuları yaşardım ve sonra kaçardım, babamın yanına kaçardım. Balo salonu olarak tasvir edebileceğim çok büyük, uzun tavanlı bir yer vardı ve bu yerde işte çaylar yapılırdı, düğünler yapılırdı, sünnetler yapılırdı. Bunlar da Sümerbank'ı benim gözümde çok değerli kılan yerlerdi. Annemin, babamın bazı özel gecelerde gittiği lokal vardı. Ben adını lokal olarak biliyorum. Önünde oval çok güzel bir havuz vardı. Bu havuzun fıskiyesi, suları benim için bir eğlence kaynağıydı. Hatta hatırladığım kadarıyla içinde balıklar da vardı. Özel gecelerde annem kıskanırım seni beni söylerdi orada. Kalabalık bir ortam olurdu. Herkes çok asildi. Çok düzgün insanlar vardı. O çocuk yaşımda benim aklımda kalan resim çok güzeldi, çok romantikti. Şu anki Bergama değil sanki orası başka bir yerde. Yani benim gözümde öyle hissediyorum şu anda. Çalışanlar çok güzel insanlardı. Herkes birbirine saygı gösterirdi. Kıyafetler çok güzeldi. Babama gösterilen saygı çok hoşuma giderdi. Ve o insanların ve o çocukların birbirine gösterdiği sevgi, saygı benim için unutulmaz anılardı. Hala o günleri düşünürüm. Eski fotoğraflarda bunları gördüğüm zaman burnumun direği sızlar. Yine de mutlu olurum. İyi ki o dönemi, Sümerbank'ın o dönemini yaşamışım. Bu anıları görmüşüm. Bu benim için çok çok mutlu edici bir şey.
Bu arada söylemeden geçemeyeceğim ki oradaki bitki örtüsü, ağaçlar, yeşillikler başka hiçbir yerde görmediğim, o yaşıma kadar hiç görmediğim güzellikteydi. Bunu söylemeden geçemem. Yalnız kaldığım zamanlarda Özlem'le beraber dolaşır, ağaçları keşfeder, kabuklarını toplar, yerlerdeki hiç bilmediğimiz bitkileri toplar, çiçekleri toplar, üzerine konuşmalar yapardık Özlem'le beraber. Bu arada şunu da söylemeliyim ki ilk araba sürme deneyimimi platform çok düzgün olduğu için, asfalt da çok düzgün olduğu için fabrikada denedim. Bunu da babamdan gizli arabayı kaçırarak yaptım. O küçük yaşıma rağmen. Benim için o da ayrı bir heyecandı. Sümerbank Bergama için çok önemli bir değerdi. Burası sadece bir çalışma yeri değil, bir istihdam sağlayan bir yer değil, bir yaşam platformuydu bana göre. Çünkü insanların oradaki mutluluğu, o ailelerin, işçilerin veya oradaki personelin, yaşayan insanların birbirine olan sevgisi, saygısı tam bir aile hissi yaratıyordu bende. Bu platform bir daha bir araya gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Ama benim bana hissettirdikleri çok güzel duygulardı. Bergama için gerçekten olması gereken bir işletmeydi. Maalesef ben kapandığı zamanlar Bergama'da değildim. Duyduğum zaman çok üzüldüm. Şu anda Bergama için fabrika ne olarak değerlendirebilir diye sorarsak eğer, burası çok güzel bir müze olabilir. Çok güzel bir okul olabilir. Benim aklıma gelenler bunlar. Bunun dışında başka bir amaç için yani burası mesela yıkılıp buraya binalar, eminim ki şu dönemde binalar yapılsın denilebilir. Ama bu beni çok üzer. Çünkü burası mutlaka gelecek nesilleri taşıması gereken çok güzel yerler. Bunların ellenmemesi gerekiyor. Bu şekilde devam etmesi gerekiyor.